Merhaba dostlar. Bu haftanın ilk videosu bir yeni bir Türk'ün deneyimi bu defa. Bu defalık farklılık e, Esra Hanım ses kaydını gönderdi ve yayınlayabileceğimi belirtti. Ancak canlı yayına küçük çocuklar nedeniyle katılamayacağını söyledi. Onun için size bugün e, kısa bir izahtan sonra ses kaydı var iki tane, onları dinleteceğim. Sonrasında o deneyimle ilişkin yorumlarımı sizinle paylaşacağım. E, bu arada tabii enteresan deneyimler var. Gene parça parça değişik yerlerden geliyor. Değişik deneyimler geliyor. Rüyalarla ilgili var. Bazılarını arkadaşlar, ben rüyalar benim uzmanlık alanım olmadığı için e, yayın alıp burada paylaşma imkanım yok. Onu özellikle belirtiyorum. Rüya ilmi ayrı bir ilim. O verilen bir ilim. Bunu başta belirtip bir de kamu spotumu tekrarlayayım. Ölüme yakın deneyimler ölümden önce e, Cenab-ı Hakk'ın çeşitli milletlerden ve dinlerden ve inançlardan seçtiği kişilere, kendi hikmetine göre seçtiği kişilere yaşattığı uyarı ya da bilgilendirme amaçlı deneyimler. Bu deneyimi yaşayan kişinin orada gördü diye cennete ya da cehenneme gideceği anlamına gelmiyor. Cennet ya da cehennem ölümden sonra, hatta ölüm, kabir hayatı, yeniden diriliş ve hesap günü kararlaştırılacak ve iman esasları dikkat alınmak suretiyle mutlak surette kararlaştırılacak. Dolayısıyla ya cennet cehennem var mı ki bunlar daha ölmeden gitmişler, Hristiyan niye cennete gidiyormuş gibi sorular sormayınız. Bir de şu cennet cehennem şu anda var mı ki sorusuna da tek bir cevap vereyim kısaca. E, zaman bizim için var. Rabbimiz içinse geçmiş, gelecek ve bugün hepsi bu an meselesi. Dolayısıyla Rabbimiz için zaman yok. E, bu deneyimi yaşayanlar da o zamansızlık boyutuna geçtikleri için bize göre gelecekte olan şeyler onlar için o anda var olabiliyor. Bunu da bu vesileyle söylemiş olayım. Esra Hanım kendisi öğrenciliği döneminde çok gençken yaşadığı bir deneyimi paylaşıyor. Ölüme yakın deneyim bizimle. Ee, ses kaydını diğer bilgisayar, çok böyle elektronik işlerden anlamam. Diğer bilgisayarımdan açıp size dinleteceğim. Eğer seste bir zayıflık olursa artık hoş göresiniz diye düşünüyorum.
İbrahim Bey, iyi akşamlar. Ben Esra. Ee, YouTube'dan e-mail adresinizi istemiştim bu ses kaydını yollamak için, belki hatırlarsınız. Ee, benim üç tane çocuğum var, çok küçükler, bebekler. Sürekli onlarla ilgileniyorum. Gürültüydü, şuydu, buydu. Yayına katılma imkanım yoktu. O yüzden bu ses kaydını atıyorum size. Ee, şu an kırk üç yaşındayım. Olaylar bin dokuz yüz doksan altı senesinde oldu. O zaman on beş yaşındaydım. Yurt dışında Karayip Adaları'ndan Porto Rico'da yaşıyordum ve okuyordum. Ee, orada bir sağlık sorunu yaşamaya başladım. Alerjik bir sorunmuş. Daha sonrasında öğrendim.
Boynumun altından itibaren bütün vücudumda kabartılar, kaşıntı ve yanma hissi vardı. E, ilerleyen vakitlerde bu tabii hayatımı e, çok zor e, duruma çevirdi, yaşanamaz hale geldi. E, olayın olduğu gün artık nefes darlığı başlamıştı bende. Daha sonra öğrendim ki akciğerlerim de su toplamış o sırada, ondanmış. E, okuldan aradım, yanında yaşadığım aileyi ve gelip beni almalarını, iyi olmadığımı söyledim. Geldiler, beni aldılar. Biz Moca diye küçük bir kasabasında, şehrinde yaşıyorduk Porto Rico'nun. Ee, bana San Juan'da, başkentte, iki buçuk üç saatlik mesafede çok iyi bir doktor olduğunu, ona götüreceklerini, ancak yola çıkmadan önce duş almamı, duş almam gerektiğini, belki bir polen sebebiyle bu alerjiyi geçirmiş olabileceğimi söylediler. Neyse, e, tabii size resimlerle olayı yollamam lazım ama e, ben gittim, odamda üstümü çıkardım, bornozumu giydim, odamdan çıktım, bana ait olan banyoya geçtim. Kapımı da kilitledim. Ama nefes almakta çok zorluk çekiyordum. Henüz daha banyoya girmemiştim. Üstümde bornozla lavabonun önünde duruyordum. Çok derin derin nefes alıyordum. Gerçekten nefes alamıyordum. Çünkü oksijen girmiyor gibi hissediyordum ciğerlerime. Son hatırladığım, çok derin bir nefes alıp kafamı arkaya doğru attım. Ayaktaydım o sırada. Daha sonrasında e, bedenimden çıkmıştım. E, normalde arada duvar var. Odamın olduğu bir mesafeden kendime arkadan bakıyordum. Tabii odamda değildim. Çok karanlık. E, etrafım yuvarlak böyle dumanımsı bir şeyle çevrili. Karanlık, simsiyah bir ortamdaydım. Ve önümde yuvarlak bir aydınlık, aydınlığın içinde de ayakta arkası dönük bana, üstünde beyaz bornoz olan bir kızı görüyordum. E, baktım kendimmişim ama tanımadım o sırada, anlamadım. Sonra e, ayıldıktan bir süre sonra fark ettim ki ben bir tünelin içinde, o tünelin ama ağzındaydım yani, ilerlememiştim henüz tünelde. Bir tünelin içindeydim, simsiyah, böyle sisli, keskin çizgileri olmayan dumanımsı bir e, yapısı vardı tünelin. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Sol arkamda biri vardı ve ben onun orada olduğunu biliyordum. Onun muhtemelen kim olduğunu da biliyordum. Tanıdığım bir varlıktı o yani. E, yanımdaki kız sağa sola sallanıyordu. Düşeceğini anladım ve solun, sol arkamdaki varlığa yardım edeyim mi diye sordum. O da bana hayır dedi, bir gülümsedi. O gülümseyince ben de gülümsedim. Ee, ve çığlık, kapı tekmelemin ve çığlık seslerini gözümü açtım. Kafamı klozete çarpıp düşmüşüm ve gülümsüyordum e, yerde uyandığımda.
Ee, şöyle, sol arkamdaki varlığı tanıyorum. Tabii bu olaylar olduktan sonra kafamda olayları toparlamaya başladım. Ee, yardım edeyim mi diye sorduğuma göre oradan bize bir müdahale yapılabiliyor, yardım edilebiliyor diye düşünüyorum. Çünkü o, oraya çok hakimim, yabancılık çekmediğim, ait olduğum bir yerde. Dolayısıyla yardım edeyim diye soruyorsam, yardım edilebileceğini biliyorum demektir. Bir de bu soruyu sorduğumda ve bana hayır deyip gülümsediğinde bunların hiçbir konuşmayla olmadı. Bu çok telepatikti ve gülümseyişini de telepatik olarak anladım. Sadece sözle değil, jest ve mimikleri de hissedebiliyordum. E, dolayısıyla e, deneyimim bu kadardı. Aslında bu yaşıma kadar özellikle çocuk ve genç yaşlarımda, şimdi çok daha az, aşırı fazla e, çevremde kimsenin yaşamadığı paranormal, paranormal olaylar yaşadım. Hatta bundan çok daha e, farklı, belki daha önemsediğim şeyler de yaşadım. E, her gece yatarak, e, yatağa Rabbim bana bir ilim öğret diye yattığım için belki ondan bunları çok yaşıyorum. Belki ruhen böyle şeyleri yaşamaya müsaitim. Bilmiyorum. E, ama deneyimim bu kadar. Sizinle de paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.
İkinci kısa bir videosu var. Onu da şimdi hemen dinleteceğim size.
En önemli kısmını söylememişim. Özür dilerim. Onu da söylemek istiyorum. Bence en önemli kısmıydı. O zaman çocuktum ve öğrenciydim ve insanlara şöyle anlatıyordum. Sanki hiçbir daha ödevim olmayacak, sınavım olmayacak. Sanki bir daha hiç hastalanmayacağım, bir kaygım olmayacakmışçasına. Dünya hayatında e, hissedemeyeceğim aşırılıkta bir mutluluk, huzur, mükemmel duygular yaşıyorum oradayken. Yani ve e, bu olayı yaşadıktan sonra da uzun süre, günlerce daha hafif şekilde aynı mutluluk ve huzuru yaşamaya devam ettim. Yani nasıl bir huzur olduğunu anlatabileceğim, tanımlayabileceğim, örneklendirebileceğim dünyada herhangi bir şey yok. Bunu da söylemek istedim. Hoşça kalın.
Evet. Ee, gördüğünüz gibi deneyim bu kadar. Sonrasında ben kendisine mail yoluyla bazı sorular sordum. Onlara verdiği cevapları da sizinle paylaşmak istiyorum. O da deneyimin tamamlayıcı unsuru. E, o gün bayıldıktan sonra beni hastaneye götürdüler düştüğüm için. Başkentteki doktora da bir sonraki sabah gittik. Doktor vücuduma bir çok iğne batırıp alerjinin sebebini araştıracaktı. Ancak ben istememiştim. Sonrasında alerjilerim kendiliğinden geçti. O zaman dikkatimi çekmemişti. Ama şimdi siz sorunca fark ettim. Evet, bu ve diğer deneyimlerim hayatımda çok şeyi değiştirdi. Zaten deneyimlerin görevleri de bu sanırım.
Küçük çocukluğumdan beri görünmeyene, öteye ilgim ve alakam o kadar fazlaydı ve o kadar sorgulayan biriydim ki yaşadığım şeyler şaşırtmıyor ve bana bir şeyler katıyor her seferinde. Mesela bu olay Esra olmadığımı öğretti en kısa tabiriyle. Kendimi tanımadım bile. Bu dünya hayatındaki bilincimde değildim. Daha güçlü, daha bilge, daha sakindim. Bu hayat ne kadar gerçek mesela? Esra ne kadar gerçek? Bir de iki tarafta zamanın farklı şirini deneyimledim. Bir rehberim olduğunu ve beni izlediğini öğrendim. Tünelin ucundaki ışık sözünün öylesine bir deyiş olmadığını, gerçekten bunu deneyimleyen insanların söylediği gerçek bir söz olduğunu öğrendim. Sanırım bu içine girdiğim tünel, astronomide bahsedilen solucan deliklerinden başka bir şey değil. Bir de bunu öğrendim. Böylelikle mekan, zaman değiştirebiliyor ruhlar. Evet arkadaşlar, gerçekten aslına bakarsanız aydınlatıcı bir deneyim. Ee, çok ileri gitmeden, tünelin henüz başındayken geri dönmüş olmasına rağmen Esra Hanım'ın hayatında çok şey değişmiş. Ee, her şeyden önce alerjisinin işte bu ölüme yakın deneyim yaşayanların bir kısmında görülen hastalıklarının hızla iyileşmesi hadisesini Esra Hanım'da da görüyoruz. E, ikincisi söylediği ilginç, yani bütün bedeni terk edenlerin söyledikleri gibi aşağıdaki bedenle kendilerinin hiçbir ilgisi olabileceğini, e, yani dünyadaki Esra ile bir ilgilerinin olmadığını fark ediyorlar. Yani işte burası geçici olarak bizim giydiğimiz bir beden. Buradaki yaşamlarımız da aslına bakarsanız ruhun e, bu alemdeki serüveninin adı yaşam diyoruz biz ona. Asıl devam eden e, işte sonsuzluktan, yani ezelden gelen ve ebede kadar devam eden ruh hayat. Bunu da bu vesileyle söylemiş olalım tekrar. Ve bir ilginç tarafı da gene e, kendisinin söylediği, bu deneyimleri yaşayanlar ölüme yakın deneyimlerini başka deneyimlerle, diğer deneyimlerde de hatırlarsınız, yollarına devam ediyorlar. Yani bu aslına bakarsanız algılayabilen, idrak edebilene bir bilinçlenme sürecinin başlangıcı, bir eğitimin başlangıcı gibi. Sonrasında kendi talepleri doğrultusunda o eğitim devam ediyor. Bu eğitimin nereye kadar gideceği, bilincin ne kadar açılacağını bilmiyoruz. Allah hepimize o kadar gelişmiş bir idrak nasip etsin diyorum. Ee, böylece farklı bir şey daha söyledi gene Esra Hanım gördüğünüz gibi. Ee, aniden o tünelden başka bir boyuta geçme hadisesini astronomideki solucan delikleriyle e, benzerlik kurarak izah etti. Mümkündür. O da çünkü Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir bilimsel gerçekten bahsediyoruz. Henüz test edip değerlendirilebilmiş ve sonuçlandırılabilmiş değil ama gözlemlere dayalı olarak bir solucan deliği yapısının uzayda var olduğunu, evrende var olduğunu, yapılarının var olduğunu biliyoruz. Hatta işte zaman zaman değişik e, şekillerde değişik iddialar da ortaya atılıyor. İşte kapılar, boyut kapıları dedikleri şeyler aslında dünyanın da bazı yerlerinde olduğu iddia edilen e, bu solucan deliklerin girişi, oradan başka bir boyuta geçişin Tamamen işte hayali bir şey olmadığı, e, belki de gerçekten bilimsel e, doğruluğunun belki zamanla kanıtlanabileceği anlamına geliyor bu yaşadıkları, Esra Hanım'ın anlattıkları. Gördüğünüz gibi e, insanoğlu çeşitli şekillerde, çeşitli zamanlarda Cenab-ı Hakk'ın kendi hikmetine göre bu tür sırları yaşayabiliyor. Önemli olan bu sırra muhatap olanları anlarken, anlamaya çalışırken e, hemen bazı okuyucuların, izleyicilerin yaptığı gibi yapmamak. Efendim öyle şey olur mu? Müslüman olan cennete girer mi? Efendim öyle şey olur mu? Bu rüya görmüş. Ya bir algılamaya çalışın lütfen. Cenab-ı Hak, o da şu anısına bakarsınız. Ben hep söylüyorum ya, aslında Cenab-ı Hak her gün bizim karşımıza çeşitli olaylar ve kişiler çıkarıyor. Bunların her birisi hayat okulunda bizim alacağımız derslerin bir ünitesi aslına bakarsanız. Ama siz eğer böyle olduğunu idrak edemezseniz pas geçiyorsunuz. Allah o dersi size başka bir şekilde tekrar yaşatabiliyor ileride. Ama yaşatmayabiliyor da. Onun için günlük hayatınıza bakarken farkında olarak yaşamak diyorum ben buna. Yaşadığınız her olay ya da karşılaştığınız her kişiyi neden yaşadığınız ya da neden karşılaştığınızı bir şekilde e, değerlendirmeniz lazım. Bir şekilde sorgulamanız lazım diye düşünüyorum. E, bundan mesela bir tane örnek anlatayım kendi hayatıma. Belki daha önceki videolarda var ama yine tekrarlamak istiyorum. Ben İçişleri Bakanlığı Mülkiye Başmüfettiş yaptım uzun süre. E, o çerçevede nüfus idarelerini teftiş ediyorduk. Üsküdar Nüfus İdaresi böyle kocaman bir salon, içinde camlı bölmelerden oluşan, her bölmede işte memurlar çalışıyor. Bir camlı bölmede müdür odası olarak ayırmışlar. İmkanlar o kadar o zaman. E, müdür odasını bana verdiler e, teftiş yapabilmem için. E, kapıya da bir odacı diktiler. E, geleni içeri sokmasın, müfettiş rahatsız etmesin diye. Önce orta yaşlı, beyaz sakallı bir beyefendi bir içeri girmek istedi. Odacı yok kardeşim yasak dedi, gönderdi. Ben önce dedim ki ya ben müfettişim, hani burayla ilgili bir işim yok. Dolayısıyla odacı onu mutlaka bir yönetici ya da ilgilisine yönlendirmiştir diye dikkat etmedim. Ama ikinci kez tekrar biraz sonra gelip tekrar zorladı. Tekrar odacı geri gönderince ya bunda bir hikmet olabilir dedim. Kalktım peşinden gittim, beyefendiyi aldım getirdim. Yaklaşık işte yetmişli yaşlarda bir beyefendiyi oturtturdum, tanıştık. Kim çıktı biliyor musunuz? NASA'da uzun yıllar görev yapmış bir Türk ilim adamı. Emekli olmuş. Gelmiş Çamlıca'da bir konak satın almış. Ee, gene bir konferansta zaman zaman Amerika'ya gidiyor tabii bilim insanı olduğu için. Bir konferans için yeniden gidecekler fakat pasaportlarının süresi bitmiş. Pasaportlarını yenilemek için nüfus cüzdanlarını arıyorlar, bulamıyorlar. Gelmiş ki nüfus müdürüne rica edecek, hızlı bir şekilde nüfus cüzdanlarını çıkarttırıp e, konferansa zamanında gidebilsin. Ben hemen o oradayken işlemlerini yaptırdım. Bir kendisine çay kahve ikram ettikten sonrasında bir söz aldım. Geldikten sonra kendisini ziyaret etmek sözü. Ve geldikten sonra gerçekten de ziyaret ettim Çamlıca'daki konağında. Biliyor musun İbrahim Bey dedi ya.
Biz eve döndükten sonra hanım da ben de nüfus cüzdanlarımızı bulduk. Anladık ki Cenab-ı Hak bizi seninle tanıştırmak istiyormuş. Ben o ilim adamının e, sohbetlerden epey istifade ettim ama sonra izini kaybettim. Büyük ihtimalle vefat etti. Telefonlar cevap vermedi. Gidip de yerini araştırmak gibi bir e, tembelliğinden bir faaliyete girmedim. Ama orada e, bir basit karşılaşma gibi görünen bir karşılaşmadan da kendime bir ölçüde ders çıkarabildiğimi düşünüyorum. Lütfen hayatınıza bakarken günlük hayatınızda bu tür karşılaşmaların önemini yok saymadan acaba buradan bana bir ders çıkabilir mi diye e, bakarak yaşamanızı size tavsiye ediyorum. Bugünün dersi de bu olsun. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.